Hepsini... Şşş, şşş. Yemin ederim oradan bir ses geldi.
Nereden?
Bir dakika, ne oluyor? Biri var. Ha, biri var. İnsanların en çok korktuğu yer neresidir? Tabii ki de mezarlık. Bak görüyor musunuz? Şu anda mezarlıktayız. Gözüküyor mu?
Evet gözüküyor.
Saati görüyorsunuz, gece üç ve benden aşırı şekilde istiyordunuz. Sizin için bugün gece üçte mezarlığa geldik. Mezarlığa gireceğiz ve bakalım ne olacak, cidden çok korkuyoruz. Çünkü mezarlıklarla ilgili zaten nasıl söylentiler olduğunu biliyorsunuz. Ve içerisi tabii ki ölülerle dolu. O yüzden cidden korkuyoruz. Normalde tek gelecektim ama bugün Berke var yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Cidden çok tehlikeli olacak ama bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Başından mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu videoyu en az altı bin like bekliyorum. Okan Sarıoğlu ailesi. Alt taraftan mutlaka izleyen videoyu beğensin, yorum yapsın. Çok güzel like'lar bekliyorum. Kanalıma gösterip mutlaka abone olun. Bilmeyen için yeni videomdan haberdar olmak için üç yüz bin aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Mutlaka abone olun. Bu arada Berke'ye de gece üçte mezarlık videosu çekeceğiz arkadaşlar. O videoyu da kartlardan, bitişten falan izleyebilirsiniz.
Hepinizi bekliyorum O S F C ailesi, gelin.
Aynen, o videoyu da mutlaka izleyin. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Bu mezarlık terk edilmiş bir mezarlık değil arkadaşlar. Ama cidden aşırı büyük bir mezarlık. Zaten biliyorsunuz benim evimin karşısında direkt mezarlık. Kanka korkuyor musun?
Oğlum korkuyorum, bir de hiçbir ışık yok bu arada yani.
Evet, hiçbir şey gözükmüyor bak.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Şöyle uzağa doğru gösteriyorum, bakın hiçbir şekilde ışık falan yok. Ve her tarafımız şu an ölülerle dolu çünkü mezarlıktayız yani. Gidebildiğimiz kadar ileri gideceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Burada bir şey var. Bir dakika. Bu binayı daha önce görmedik biz. Biz burada gündüz birkaç kez geçmiştik ama
Gündüz böyle değildi ama işte.
harbiden bak şöyle çeksene.
Gece çok tehlikeli oğlum.
Abi böyle ışıkları tutunca da harbiden çok ürpertici duruyor. Şu binaya bir bakalım mı? Ne dersin?
Şuradan nerede? Aynen çıkalım bakalım bir.
Gel bak. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Görebiliyor musun kanka?
Oğlum bir şey olmasın oğlum.
Şöyle göster.
Allah Allah.
Arkadaşlar burada bir yapı var, kulübe var ama içeride ne olduğu hakkında.
Kapısı açık, kapısı açık, kapısı açık.
Oh, harbi mi?
Bak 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 gözüküyor oğlum.
Oğlum içeri girmeyelim bence, değil mi?
Bilmiyorum, camdan baksana.
İçeride biri falan vardı. Gel bakalım. İçeri kullanılmıyor gibi duruyor ve bayağı bir örümcek ağ olmuş.
Iy, pislik, rezil bak. Hiçbir şey gözükmüyor.
Yani biz aşağı doğru gidelim tekrar yolumuzdan. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya altı bin yedi bin like gelirse bu mezarlıkta yirmi dört saat geçireceğiz olacak. Mutlaka like'ları bekliyorum. Şöyle aşağı doğru gidelim. Ne yapalım artık yerlere doğru gidelim mi?
Dur kanki buraya bir cropla, kolum uyuştu.
Şimdi şöyle devam edelim bakalım. Oğlum harbi korkmaya başladım. Havada böyle hafif bir rüzgar var. Sürekli sesler duyuyorum. Bak şşş. Bak bak bir dakika. Çeksene şöyle. Ses mi geliyor?
Hayır hayır.
Hışırtılar gelip duruyor oğlum. Korkmaya başladım bak. Oh, bu ne?
Oh! O ne lan yerde?
Oğlum iyice korkmaya başladım arkadaşlar. Burada bir şey var. Çöp sanırım bu.
Poşet gibi ne? Çöp herhalde. Oğlum kim geldi de çöp attı buraya?
Harbiden ya, etrafa da çöp atmıyor. Burada bir kulübe daha var. Bu ne? Ha, bu mezarlık bilgi sistemi. O çok önemli bir şey değil. Arkadaşlar görüyorsunuz her tarafımız mezar ve harbiden hışır hışır bir sesler duyuyoruz. İyice korkmaya başladık. Tepemizde de tam ay ışığı var. Gözüküyor mu?
Biraz ilerlememiz gerekiyor.
Bak bak.
Tam böyle tepemizde şu an ay.
O dolunay oğlum, tam tam zamanda gelmişiz.
Harbiden ha. Dolunay geceleri de korkunç oluyor. Bu ne lan? Ha. Tamam, terk. Önemli bir şey değil.
Elektrik direği.
Harbiden iyice korkmaya başladım. Şu an bayağı bir ileride. Şu ileriye baksana abi. Orman gibi gözüküyor bak bak. Ve mezar taşları falan. Çok... Yemin ederim ileriden çığlık sesi geldi. Duydun mu?
Ben duymadım oğlum. Nereden geldi? Ben kameraya bakıyordum.
İleriden geliyor. Gidelim mi?
O emin misin oğlum? Bak kimse yok oğlum gecenin köründe bak. Ha çok tehlikeli oğlum.
Arkadaşlar yemin ederim. Ne yapalım? Ama videoyu yarıda bırakmak istemiyorum.
Yavaşça git. Oğlum.
Arkadaşlar rüzgar da artmaya başladı. Gecenin üçünde sizin için gelebileceğimiz en korkunç yerlerden birine geldik. Bunun bir sonrası herhalde terk edilmiş evlerdir. İyice korkmaya başladık abi. Şu ilerilere baksana. Oğlum çığlık seslerini duydun mu?
Vallahi duydum biraz ama emin de değil.
Bir dakika bir dakika.
Dur.
Kimse var mı?
Oğlum bu saatte kim olacak mezarlıkta?
Oğlum çığlık sesleri geldi yemin ederim bak.
Oğlum bu Çorumluk'ta kız da geziyordu oğlum.
Harbiden Çorum'da ağlayan kız vardı bir tane.
Ha.
Arkadaşlar vallahi iyice kork.
Lan Okan.
Oh!
Bu ne oğlum?
Ne var orada? Bir dakika, ne var orada?
Işık, ışık parlıyor. Ne ki o?
Bilim var. Yerde bir şey var.
Üç ışık parlıyor oğlum yer.
Ateş mi yanıyor? Işık var yerde. Bir dakika.
Oğlum dur, o, o mezarlık yanacak çabuk.
Gidelim mi? Gidelim mi? Çok dikkatli ol bak.
Gidelim oğlum.
Biri çıkarsa çok korkarım.
Hii! Oğlum bir dakika. Etrafa ışık tutsana bir.
Kim yaptı bunu? Oğlum birileri var bak. Koşuyor, birileri koşuyor.
Yürüme sesleri geliyor.
Ne oluyor lan?
Oğlum köpekler möpekler ulumaya başladı.
Gel şu ateşin yanına gidelim.
Ateş mi ne o?
Arkadaşlar şu an yerde mum, mum galiba bunlar. Bir dakika gel bakalım. Gel gel, bir şey yok gibi. Duyuyor mu?
Oğlum çok şey duymaya başladım ha.
Oğlum vallahi bak tüylerim diken diken.
Arttı iyice her şey.
Gel gel. Arkadaşlar mum var.
O mum. Evet.
Üçgen şeklinde mum var şu an burada. Oha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an yerde üç tane mum var. Az önce biz bunu görmedik.
Oğlum yoktu çünkü.
Siz de gördünüz arkadaşlar. Buraları hep çektik ama yemin ederim böyle bir şey yoktu. Şu an gerçekten şok içerisindeyim. Ne yapalım? Oğlum bu neye işaret? Kim yaptı bunu?
Oğlum kim gelip mezarın ortasına üç tane mum koyup yakıp gidecek?
Arkadaşlar oğlum. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Oğlum bak sürekli garip garip sesler geliyor bak.
Arkadaşlar cidden sakın gece üçte mezarlığa gelmeyin.
Zaten etrafımı göremiyorum.
Sürekli sesler geliyor.
Söndür şu mumları, söndür bir ya.
Söndüreyim mi? Oğlum bir şey olmasın.
Söndür oğlum. Oğlum orman orman yanar. Etraf hep ağaç.
Söndürüyorum.
Söndür söndür.
Cidden mezarlıklar çok tehlikeli. Her yerde ölüler var ve yürüme sesleri geliyor. Oğlum ölülerin sesleri bunlar.
Oğlum öyle yürür mü?
Tövbe tövbe ama harbiden çok korkmaya başladım. Söndüreyim mi?
Hadi söndür ya, söndür.
Kim bıraktı cidden bilmiyoruz. Mum artık erimiş bu arada. Söndürdüm. Hepsini... Şşş, şşş. Yemin ederim oradan bir ses geldi.
Nereden?
Bak bak. Oğlum bak.
Arkadaşlar bak yine bir sesler geliyor şuralardan bir yerden. Ne oluyor oğlum?
Oğlum bak bir şey olmasın ha. Başımıza bir iş gelecek oğlum bak.
Yine mi? Yine bir sesler geldi.
Gidecek misin oğlum?
Oğlum korkuyorum ama ses de geliyor, bilmiyorum.
Oğlum gece gece gidelim hadi ya.
Gel gel biraz daha gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar iyice mezarlığın derinlerine doğru. Işık var.
Nerede?
Yine bir mum ışığı var. Şu ileride bak, mezarlığın orada. Bir dakika ver kamerayı bana ver. Oraya doğru gidelim bir dakika. Arkadaşlar bakın.
Oğlum nerede?
İleride mezarlığın orada bak bak gidiyoruz bak. Yaklaş, hazır mısın?
Gidelim bakalım.
Şu, şuralarda gördüğümden eminim, bir dakika. Lan bak yine mumlar var. Yine mumlar var bir mezarın başında bu sefer. Bir dakika. Bir mezarın başında mumlar var. Oğlum ne oluyor bak her yerde sesler geliyor. Bir dakika ne oluyor? Biri var. Ha, biri var. Sen kimsin? Kimsin sen? Oo! Buraya bakıyor. Buraya bakıyor. Koş koş koş. Berke koş koş Berke koş. Oğlum o adam neydi?
Ne bileyim oğlum. Gördün değil mi?
Peşimizden geliyor mu? Bir çek çek.
Yok.
Arkadaşlar mezarların başında bir adam vardı. Mumlar falan yanıyordu.
Oğlum.
Bak burada da mumlar. Ah!
Lan.
Mumlar yok.
Ne?
Mumlar yok.
Nereye gittiler?
Oğlum mumları söndürdük. Tam burada üçgen şeklinde mum vardı.
Evet. Dur oğlum çabuk hadi gidelim ya.
Oğlum koşma sesi geliyor.
Vallahi geliyor. Bir şey geliyor.
Adam peşimizde şu an. Adam koşuyor.
Çabuk çabuk çabuk. Oğlum adam mı ne o? Be, onu da bilmiyoruz.
Mezarlıktan da bayağı uzaklaştık çıkışından yani. Bayağı bir koşacağız. Koş koş koş.
Çabuk çabuk çabuk. Oğlum çabuk koş.
Arkadaşlar iyice korkmaya başladık. Koşuyoruz. Çıkmaya çalışıyoruz mezarlıktan. Arkadaşlar yaklaşık beş altı dakikadır koşuyoruz ve mezarlıktan çıktık. Bak göster kanka. Bakın görüyorsunuz, hatta fenerin bile artık gücü bitmeye başladı.
Pa Vallahi bataryası bitti bak.
Mezarlıktan çıktık, şarj da bitiyor. Oğlum o mezarın başındaki adam neydi, ne alaka?
Oğlum adam mıydı neydi, canavar mı? Garip bir şeydi. Gö gördüm ama bembeyaz böyle tonla seçilmiyor.
Sen yüzünü gördün mü? İğrenç bir yüzü vardı.
Mumlarla ne yapıyordu oğlum mezarda?
Oğlum çok korkunçtu. Mumları böyle mezardaydı. Kim bilir kimin mezarı. Gerçekten çok korkunçtu arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce o adam kimdi? Ne yapıyordu? Mutlaka yorumlara yazın. Şu an gerçekten iyice korkmaya başladım. Aynı Çorum'da ağlayan kız gibi oldu.
Vallahi oğlum o da.
Cidden bayağı bir korkmaya başladık. Biz burada videoyu yavaştan bitiriyoruz. Çok güzel like'lar bekliyorum. yirmi dört saat mezarlıkta kalma videosu için. Videonun sonuna göre Muhammed Eşref aşağı mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın.
Gidelim artık.
Hmm, tam daha çok. Kendinize bakın. Görüşürüz.